Hayırdır? Hayır mı şer mi?
Ay, hayırdır canım. Onun şerri mevri kalmadı, gitti artık.
Yok yok, mutlu değil.
Allah Allah. Bu pazartesi Kırmızı Oda bir enteresan geçiyor.
Melis.
Çok enteresan şeyler oluyor.
İlk defa böyle oldu.
Halime.
Emin misin?
Melis, sana Halime diyeceğim. Ne bu halin?
Mutlu ol işte Mehtap.
Niçin?
Nasıl mutlu ol ya? Saçma sapan konuşma.
Aa,
Yok be, numara yapıyor. Normalde iyi geçmiş.
şey mi Yoksa?
Ben Melis'i tanıyorum.
Ya yok ya, iyi geçmiş.
Şaka yapıyorsun.
Ben Melis'i tanıyorum ya.
Hayır ya.
Halime bu halin ne?
o gül, gülecek şimdi, gülecek, bekle. Onun güzel geçmiştir.
Kötü geçmez de aklına takılan şeyleri sorar o.
İstediğin oldu derken kız ben ne istediğim olacak deliye bak.
Şimdi oldu.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Başarılar. Sağlam bir sınav. <laughs>
Allah Allah
Allah Allah. Pembe bir ruj var.
Bu sefer kızlar. Ay ay.
Sen hala kırmızı giy.
Parfüm şişesi yok mu şöyle üstüme üstüme?
Duygu sen hala kırmızı giyin. Aferin, böyle destek ver.
Ne?
İddiamız tutmadı.
Ay kız hakikatenlar çatlasın.
Ne iddiasına girdiniz be?
Şimdi
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de.
İyi gördüm.
Ben de seni.
Ben de iyiyim. Süper.
Senin hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorum.
Tabii ki.
Tankut'la son durumun nedir? Çok merak ediyorum.
<clears throat> Ee, güzel oldu sordun. En başından beri anlatayım sana, her şeyi bil. Ben bu yarışmaya girdiğimden beri e, iki kişiyle tanışma yoluna gittim. Bir ilişki yaşamadım. Bunun ilki Serhan oldu. Serhan'ı tanımaya çalıştım. Sonrasında e, karakterlerimiz uyuşmadı. Kendisiyle e, tanışmayı bitirdik. Sonrasında ben elendim, geri geldim ve bir analiz e, sonucunda Tankut hep bende istikrarlıydı bu zamana kadar. Ve ben de Tankut'u tanıma yoluna gitmek istedim. Ee, şu anda da durum bundan ibaret. Bir ilişki içerisinde değiliz kendisiyle. Birbirimizi tanımaya çalışıyoruz. Ee, kendisi de zaten hep bunu dile getirir. Ee, Ki ilerlemiş bir şey de yok. His anlamında da ilerlemiş bir şey yok. Karşılıklı olarak birbirimizi tanımaya çalışıyoruz. Ee, o yüzden bunun sonucunda oluşacak bir şey olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Ben eve ben eve ilk girdiğim zaman e, senden çok pozitif bir enerji aldım.
Hı hı.
Bunu kahvaltıda da söyledim.
Evet.
E, sanki e, benden hoşlanıyormuşsun gibi bir şey ya da ben hoşlanıyorum kısa açıkça söyleyeyim.
Hı hı.
E, sen bana karşı bir şey hissediyor musun?
<laughs> Çok ani olmadım ya. Yani şöyle söyleyeyim, benim hislerim de çok kuvvetlidir. Ee, sen bana dedin ya gözlerinde o ışığı gördüm diye. Ben de gördüm. Çünkü benim için bir erkeğin oturması, kalkması, düşünmesi çok önemlidir. Yani inan karşımda çok fazla yakışıklı biri bile olsa o ağzından çıkan o iki kelime benim için e, tamamlayıcıdır yani. Ben öncelikle bir erkeğin düşünüşüne dikkat ederim. Ve sende bu vardı, hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Ee, yani seni tabii ki neden olmasın tanımak birbirimizi.
Mutlu oldum şu an. Ama tabii ki Tankut, Tankut'la arandaki e, son durumu da öğrenmek istedim. Çünkü müdahale etme durumunda olmak istemem hiçbir zaman.
Hı hı. Öyle bir durum yok zaten şu anda.
E, şu an onu öğrenmek istedim. Seni buraya çağırmak, e, çağırma sebebim hem bana karşı olan duygularını hem de tanımak ister misin diye merak etmiştim.
Hı hı.
Şu an e, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim açık konuştuğun için.
Ben teşekkür ederim. Güzel. Hep böyle yap ama, tamam mı? Benimle alakalı ne duyarsan duy. Önce gelip bana sor. Çünkü ben de aynısını yapacağım. Bu benim için çok önemli.
E tabii ki başkasından seni dinlemek istemem. Senden seni dinlemek isterim çünkü e, dediğim gibi sen önemliysen senin duygularını senden duymam daha önemli.
Hı hı. En mantıklısı.
Başkasından duyup da kafamı e, bulamaya gerek yok.
Ki zaten öyle bir durumum yok. Ben burada hiç kimseyle bir ilişki yaşamadım. Hiç kimseyle bir e, isim koymadım. Ama e, tabii ki insanlar burada çok farklı bir platform olduğu için anladım.
Evet, onu konuştuk.
Her an her şey gelişebiliyor. Hani her an her şeye hazırlıklı ol. Ben de aynı şekilde. Biz birbirimizden emin olduğumuz sürece e, inan başka hiçbir şeyin bir önemi yok.
Yani ben ben doğru mu hissetmişim? Hislerime hiç yanılmadım ama doğru mu hissetmişim?
<laughs> Ee, şimdi bu şey var. İki kutup çeker birbirini durumu var.
Öyle bir şey var, farkında mısın?
Öyle bir şey oldu galiba. Ben de hissettim çünkü onu, sen de. Ee, bugün kahvaltıda daha da çok oldu aslında. İlk geldiğinde benim için öyle bir şey olmadı. Ee, dedim ki ama iyi çocuk, hani güzel düşünüyor, biliyor ne yapması gerektiğini. Ama şu an bu kahvaltıda o dediğim kutup çekişmesi oldu.
Ne oldu o kutup?
<laughs> Ya ben anlaşabileceğimizi umuyorum seninle. Tabii ki zaman gösterir bunu. Ee, ve ben ilk buraya yarışmaya geldiğimde, bilmiyorum tanıtım filmimi izledim mi ama ben daha önce hiç aşık olmadım. Ve ben buraya bu yüzden geldim. Bana aşka inandırabilecek bir adam için.
Benim öyle biri olduğuma inanıyor musun?
İnşallah buna inandırabilirsin. Gerçekten inanmak istiyorum ve aşkı yaşamak istiyorum.
İnşallah yaşattırırım.
Ben de onu umuyorum. <laughs>
İnşallah. Başka ben öğrenmek istediğim bir şey var mı?
Az çok kendini tanıttın zaten. Ee, senin özellikle bilmemi istediğin e, bir şey var mı?
Beni tanırken başkalarını da tanıyabilecek misin?
Ee, bu sana bağlı. Yani şu an bu durum ikimizle alakalı. Ama ben eğer e, bir şeyi üzerinde yoğunlaşırsam zaten başka bir şey üzerinde yoğunlaşamam. Öyle bir şansım yok. Yani ya birisidir ya da birisi. Beş kişiyle aynı yolda yürüme şansın yok.
Aynen öyle.
Yani kafa olarak gitmeye çalışsan da kalben gidemezsin zaten.
Çünkü bir yola girdiğin zaman o yolda değiştirmemek gerekiyor.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Güzel.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.